Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videomda hoş geldiniz. Sizinle bugün yine bu kez renk yerleştirme oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ama çok kısa olacak. Ardından renk yerleştirme oyunumuzdan sonra hemen ardından onun arkasından da tabii ki her zamanki gibi güzel bir şekilde sos oynayacağız. Ardından bir tane bilardo ve onun arkasından da bir tane zeka oyunu. Bakalım hepsine zamanımız yetecek mi? Zaman kaybetmeden videomuza başlayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunu yapmayı asla unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız, videomu beğenseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İ butonuna basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Hep birlikte videomuza başlayalım arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi burayı yapıyorduk. Bir dakika bakacağım, burayı mı yapıyordum be? Yok, başka burayı da. Burada kalmışız arkadaşlar. En son 60'ta. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Hızlıca yapıp 70'te bitirelim. Yeterse süremiz arkadaşlar tabii ki de. Burada bir yanlışlık var. Onu ne diye soracaksınız? Ben size söyleyeyim. Hop. Bir şekilde yapmam lazımdı arkadaşlar. Hemen 63'e geçelim. Bakın böyle olursa kolay olur da diğer türlü biraz zor oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir hata var. Yine bir hata.
Oldu galiba. Evet. 64, 65, 67'ye az kaldı arkadaşlar. Galiba burada yine bir hata çıkacak gibi gösteriyor bana. Mı? Evet. Şöyle bir hata arkadaşlar. Bu biraz zor olacak gibi gösteriyor arkadaşlar. Burada da bir hata var. Hata. Ve 70. Şimdi hep birlikte buraya geçelim, Uno'ya.
Son bir kart. Ay ya. Bitirecektim ben. İkinci olduk ya. O zaman hep birlikte sos oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dikkatli olmam lazım. Aa, orayı da kaçırdık ya.
Ha şeyde. Evet, mavi de tamam. Şimdi bizde. Sıkıntı yok 1-0 olması arkadaşlar. Ben istersen şimdi bile bitirebilirim ki. Ama düzgün olabilirsin. Ve bitti. Çiçek ordu diye bunlar. Hayır. Oo. Ya 1-0 yaptı. Oo. Allah buldum 1-1. Ha. Oo, şansıma. Arkadaşlar rastgele. Hayır ya. Hadi inşallah bulamaz. Oh, ben fareyi bir yerde bulmuştum arkadaşlar. Ay. Yanlış açtım yoksa o muydu benim açtım fare ya? Ben bu şekeri bir yerde gördüm sanki. Dur bir dakika arkadaşlar. Bulamaz. Dur. Top. Top. Şunlardan birisi şeker. Ay yok. Bu zaten o fareydi de. Aha şeker hayır ya. Ah. 3-2. Ay 3-3 berabere inşallah onu bulamaz. Dedim ve buldu. 4-3. Fare bulamaz. Fare ben de bulamadım çünkü. Yanlış açtım da aslında bir üstünü açmam lazımdı. Oo. Sakın. E tamam o zaman biz kaybettik. Kelebek kelebek. 4-7. 5-7. Ve tabii ki son bir sayıyla öne geçiyorum. 8-7. Son anda <laughs> arkadaşlar. Biraz riskliydi bu. Bir tur daha oynamak istiyorum. Ben bunu çok seviyorum arkadaş. Çok eğlenceli ya. Bakalım ikinci turda ben mi kazanacağım? Bir sayıyla kazanmıştım. Dikkatli bakmam lazım resimlere arkadaşlar. Bu top orada. Ama top oradaydı. Top oradaydı gördüm mü? Oh 1-0 hemen. Karpuz şurada. Ah.
Ay karpuz. Açıl. Oh aç. Ne oldu? Yanlış açtım. Şu ikisi. Bir dakika. Sen açacağım. Ben şimdi bulacağım şunları. Oh. Sakın. Ya onları ben alacaktım ya. Çünkü gidiyor. Sakın. Of. Ya yan yanaymış. Oo. Oo. Sakın. Ya yeniliyoruz. Bu sefer galiba yeneceğim arkadaşlar. Ben o kadar da demiştim dikkatli olalım <laughs> diye. Az kalsın yanlışını açacaktım. Ben kazanamadım ama yaklaştık. İkin kaybettim de. O zaman son kere oynayalım ve bitirelim arkadaşlar. Dur, fotoğraf makinesi gördüm. Ay o değildi. Fotoğraf makinesi görmüş. Sakın şu olmasın. Fare. Ben yine topu açtım ya. Heyecanla. Dur. Fotoğraf makinesi açma. Bulamaz topu. Oh, bulamadı topu. 1-1. Şimdi. Hayır ya. Hocam zaten hep topa... Allah. İnşallah unutmuştur yani. Yok ya. Oh, onu bulamadı, bulamadı. Rastgele. O topu arıyor.
Topu bulamaz arkadaşlar, biraz zor. Ana, ben gördüm onu bir yerde. Ya Allah, sakın. Hay, oh. Bu bir. Ya. O yoksa bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Çözdüm. Ay, yanlış açtı. Of, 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 of. Bir dakika. Hop. Hop. Haydi ya, onlar kesin yan yanadır ha. İçimden birisi öyle diyor. Hop, teşekkürler. Şimdi şöyle yan yana dizmişler. Hop. Ve zaten sonuncusunda ben kazandım. 11'e 4 bu kez ben kazandım. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İyi butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.